Selam arkadaşlar. Bugün size yeni bir mod tanıtacağım arkadaşlar. Modumuzun ismi Range Rover arkadaşlar. Yani markasından da belli zaten, bilen bilir. Araba markası arkadaşlar, yani Jeep tarzı. Aracımız Mercedes Galerisine çıkıyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Gelelim. Direkt zaten ekranı çıkıyor ilk araç olarak. Sarı orijinal olarak, yani orijinal derken oyundaki gibi. Yani dış görünüşü aynı. Egzoz kaç tane egzoz olduğunu bilmiyorum ama gerçekte. Yani şuradaki yazıları falan aynı. Aracı yapılandıralım bir. Bunlar şasi. Bu daha alçak. Yani basık. Kabin aynı. Bey son beygir. Altı vites. İçi başka arkadaşlar, yani içi bayağı şık gördüğün gibi şu döşemeler falan. Üst, yani şu direksiyon, şu dikiş izleri falan. Yani tabii içine binmek <clears throat> nasip olmadı bana. Yani Range Rover'ın yani nasıl olduğunu bilmiyorum. İçi bayağı şık. Yani arkaya gidebiliyorsunuz ama şimdi burada gösteremiyorum arkadaşlar. Renk seçenekleri var. Benim bu olacak. Bunu beğendim. Bu tavan dursun böyle. Bu film galiba. Aynen. Her yer film olsun. Arkadaşlar her yeri film yaptığınız zaman şu farların içi de siyah oluyor. Tabii ben şeyi önermiyorum. Tam filmi önermiyorum. Yani sağlar böyle açık dursun ya da ön cam açık dursun. Fark etmez. İç döşemelerine bakalım. Siyah. Böyle dursun. Bunu yaptık. Bu farları değiştiriyor. Bu daha iyi oldu. Bu ızgara. Anahtarlarda ızgara deniliyor ama şimdi bunun ne dediğini bilmiyorum. Bu dingil mi? Dingil galiba, benim bildiğim dingil. Jant seçenekleri var arkadaşlar. Yani güzel olmuş da bu yani hiç denemedim. Evet, bu da olsun. Jantı bu olsun. Aman. Bu beyaz oluyor. Yani beyazlı beyaz uyumlu. Yani o olsun. Başka iç tasarım olarak. Ha, bu iç tasarım. Bak bu. Bu ne?
Bu daha iyi oldu yani. Ahşap oldu arkadaşlar. Hiçbir yer uyumlu olmuyor. Sadece ahşap kaplamalarla. Ama bu daha uyumlu bana göre. Tabii sizin zevkinizi bilemem. Bu şey tam. Arkadaşlar arabamızı alalım. Satın al. Evet diyelim. Fransa'daki bir tanesine verelim. <clears throat> Tamam neyse. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Sesi bu şekilde arkadaşlar. Bir takalım. Gidelim yolumuza. Koltuk ayarlarını yapalım. Arkadaşlar size bir de bir şey gösterecektim. Şöyle abi değil. Şuradan bir girelim. Arkadaşlar bir de freni kötü. Yani BMW X6'nın üzerine yapılmış hemen. Yani freni X6'da kötüydü. Yani bu modda da kötü. Hızına göre ayarlansa daha iyi olurdu. Ben için geldim buraya. Uyumak için geldim. Modifiye yerine giriyoruz ya. Şöyle gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi el freni falan hepsini çektim, durmadı bile. Zor durdu. Arabayı stop edelim, dinlenelim bir. Arkadaşlar internın içi yani ibre ışıkları falan yeşil. Onu gösterecektim. Şöyle gelelim. Arkadaşlar araba hızlı. Yani hızlı olmasına rağmen frenleri kötü. Yani idare de etmiyor. Bayağı kötü arkadaşlar. Şanzıman sesi var arkadaşlar. Başka arabanın iç tasarım falan bayağı iyi. Orada çalışmışlar arkadaşlar. Yapanların eline koluna sağlık. Dur. Heh, dur. Bakalım burada mıydı? O düzü aynen. Burada bir kaptıracağız arkadaşlar bu yolda. Kaç yapacak? Yani ben önceden incelemiştim bu <clears throat> şeyi, arabayı. Modu 210'a kadar çıktı arkadaşlar o yolda. Tabi yapabileceğim mi bir daha bilmiyorum. Yolun durumuna bağlı.
Arkadaşlar silecekler çalışıyor. <clears throat> Farlar çalışıyor. İbreler çalışıyor. Başka gerek yok. Benim yaptığım zaman yollar boştu. Bas, çekil. Ya, senin ya. Arkadaşlar bir daha yapacağım. Olmadı. 200'ü vurduracağım ama. 200'e kadar vurduracağım. Bak. Vurdu, tamam, hiç gerek yok. 202'yi gördü. Ama 210'a. Keşke orada arabaya çarpmasaydım belki. 220 görürdü. Arkadaşlar bir de viraja hızlı girdiğiniz zaman araba yüksek olduğu için hemen taklaya geliyor. Yani viraja hızlı girmenizi tavsiye ederim. Yavaş girmenizi tavsiye ederim, pardon. Arabayı tamir edelim. Bir daha yapacağım arkadaşlar. Gece yol kalabalık olur. Tamam. Bas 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 bas, gel gel gel. Tamam dur. Arkadaşlar kornasını göstereceğim. Şimdi böyle nasıl desem basıp çekip basıp çekip, yani basıyorsun geri çekiyorsun, bir daha basıyorsun. Onun gibi ses var. Yani ben buradan tuşu basıp çekmiyorum arkadaşlar. Modun kendisinde var arkadaşlar. Söyleyeyim. Yani ışıklandırmalar falan sinyaller çalışıyor. Fren lambası çalışıyor. Geri taktığım ışık yanıyor. Yani arabalarda olan şey aynısını yapmışlar. Yapımcılarını bilmiyorum. Yani bakmadım. Doğrusunu söyleyeyim. Modu da ben simülatör, yani YouTube'da gezerken simülatörde gördüm, simülatör <clears throat> diye hesap var arkadaşlar, yani kanal. Simülatör Türk diye böyle bir şey. Onu da gördüm. Dedim önceden trafikte falan görüyorduk. Ama gördüğüm için süremiyorduk. Ama şimdi sürme zamanımız geldi. Yine yaptım bir kaza. <clears throat> Mor hiç kaza yapmadan geçmek istiyorum.
İçin
Hop. Radyo Vegas.
Senin değilse kalbim ortada diyor Burcu Güneş ve yakın mesafe Türkçe müziğin keyfi Radyo Viva'daydı. Çarşamba günü de birlikteyiz. Oylama heyecanı devam ediyor. Birazdan gelen mesajları da paylaşacağım. Bu arada sevdiğim arkadaşlarımdan bir tanesi şu anda dinlemede Toprak.
Arkadaşlar <clears throat> nereye gidelim? Buradan Brüksel'e gidelim.
Yakında onun da yepyeni şarkısı gelecek.
Yolumuz gidelim buradan.
Ahmet Toprak Eğrikaya. Çok çok selamlar. Keyifli dinlemeler o zaman. Yeni şarkısını da merakla bekliyoruz tabii ki. Ve dediğim gibi birazdan tüm mesajları paylaşacağım.
Tamam kaptır.
Hiç merak etmeyin, bir yerlere ayrılmayın. Ayrıca oylamada da son dakikalar. Bakalım hangi şarkı duygularımıza tercüman olacak.
Dörtler yakalım sonra geçeceğim.
Hep birlikte dinleyeceğiz.
Şu şeridi kaptırayım.
Ama şimdi Yalın burada olacak.
Yoksa geçmiyorlar, hızlanmıyorlar.
Güzel mi güzel, sıcak mı sıcak, samimi mi samimi bir aşk şarkısı.
Lan niye hızlanmadın?
Benimki şimdi radyolarınızda.
Tamam bekle, gerek kalmadı o zaman. 210 hadi. Ben gördüm bu yolda. Yavaşla, yavaşla, yavaşla. Tamam. Kaza yapmayacağım. Bu sefer kaza yapmayacağım. Tamam yapmadım. Bak dörde. Hadi aferin sana Rover. Bas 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 bas. Aferin. Geçmiş sana. Hızlı gelen arabalara yol vereceksiniz oğlum. Adam olun. Heh, sen ne yapıyorsun? Gelme. Yavaşla. Taklaya geldi. Oo çok güzel. Güzel, güzel, güzel. Aferin sana. Aferin sana Rover. Aferin.
Kaçırır gözlerini kalbine çağırır. Bayıla bayıla yandırırsın. Alıcı kuşlar gibi dolaştırıyor hep.
Aa, navigasyon varmış. Ben niye bunu şey yapıyorum arkadaşlar? Kullanmıyorum. Böyle kötü oldu. Bak. F4'e bastım.
Güzel. Geçti miyiz? Aynen. Sonra Brüksel'e gireceğim ben. Brüksel'de videoyu kapayacağım arkadaşlar. Ya oğlum altındaki arabaya bak. Bastığınıza bak. Yavaşla. Heh, çok güzel. Aferin lan. Şuraya S2 modu olan şuraya yanlar var. Ama girdik. Lan! Rover burada kurtulur. Rover buradan kurtulur. Gidiyor ama araba. Hadi hadi. Tamam, hiç uzatmayalım. Şurada bırakalım. Hem arabayı tamir ederiz. Dur, nereye gidiyorsun? Gerek yok. Bas bas bas. Lambalar mı yanıyor? Bu nereye gidiyorsun? Ekranın üzerine mi gidiyor? Şeridin üzerine mi gidiyor? Dur. Abi dur. Tek teker üzerine çıkalım bir. Tamam, tek teker dedim. Şöyle bir foto çekelim. Lan nereye gidiyorsun? Fotoğraf çekelim şöyle bir. Arkadaşlar videom buraya kadar. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere.